P M Y O günlüklerinden herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki üniversite sınavının da yapılmasıyla beraber birçok kişi P M Y O'ları araştırmaya ve nasıl polis olacağını merak etmeye başladı. Bugün yine sizlerin sürekli yöneltmiş olduğu sorular doğrultusunda başlıkta da görmüş olduğunuz gibi P M Y O yani Polis Meslek Yüksekokulu nedir sorunuza net bir şekilde cevap olacak bir video hazırladık. Fakat videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Arkadaşlar alımlar yaklaştı ve alımla ilgili farklı farklı birçok sorunuz oluyor. Bu sorularınızı daha iyi cevaplandırabilmek, sizlerle anlık ve hızlı iletişim kurabilmek, ayrıca sohbet edip yardımlaşabilmek için bir Telegram sunucusu kurduk. Telegram'ımıza gelip bizimle anlık olarak görüşebilir ve sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımız üzerinden de sürekli soru cevap etkinlikleri yapıyoruz. Bu sebeple Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayalım. Duyurularımızı da yaptığımıza göre artık videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle Polis Meslek Yüksekokulu nedir? Türkiye'de polislik mesleğine adım atmak isteyen bireylere eğitim veren kurumlardır. Bu okullar polislik mesleğine giriş seviyesindeki eğitimleriyle adayları donanımlı bir şekilde polis teşkilatına hazırlamayı amaçlar. Bu eğitim kurumları hem teorik hem de pratik eğitimleri içerir ve öğrencilere mesleki becerileri kazandırmak için çeşitli programlar sunar. Polis meslek yüksekokullarına giriş için adayların belirli kriterleri karşılamaları gerekmektedir. Peki bu şartlar nelerdir arkadaşlar? Hemen sıralayalım. bir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. iki. Lise ve denge okul mezunu olmak. üç. Ö S Y M tarafından yapılan T Y T puan türünden akademinin o yıl belirleyeceği minimum ham taban puanı almış olmalısınız. dört. on sekiz yaşını tamamladıktan sonra yaptırılan yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınmak kaydıyla sınavın yapıldığı yılın Ekim ayının ilk günü itibariyle on sekiz yaşınızı tamamlamış ve sınavın yapıldığı yılın bir Ocak tarihi itibariyle de yirmi altı yaşından gün almamış olmalısınız. beş. Kadınlar için yüz altmış iki santim, erkekler için ise yüz altmış yedi santimden kısa boylu olmamalısınız ve beden kitle endeksiniz on sekiz ile yirmi yedi arasında olmak zorundadır arkadaşlar. altı. Sağlık durumu yönünden akademinin sağlık şartları yönetmeliğinde belirlenen koşulları taşımalısınız. yedi. Genel ev, birleşme yeri, randevu evi, tek başına fuhuş yapılan konut ve benzeri yerlerde çalışmış veya aracılık ve bekleyicilik fiillerinde bulunmamış olmalı, genel ahlak ve edebe aykırı mahiyette her türlü yazılı, sesli ve görüntülü eserleri kaydedildiği materyale bakılmaksızın üretmek ve satmaktan veya kumar, uyuşturucu veya uyarıcı madde nedeniyle hakkında herhangi bir adli veya idari soruşturma veya kovuşturma devam ediyor olmamalı. Bunlardan dolayı idari yaptırım uygulanmamak veya bu işler nedeniyle hüküm giymemiş olmalısınız.
sekiz. Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa dahi bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmamalı. Ayrıca affa uğramış veya hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, kaçakçılık veya cinsel dokunulmazlığa karşı suçlardan dolayı mahkum olmamak veya bu suçlardan dolayı devam etmekte olan bir soruşturma veya kovuşturma bulunmamak veya kovuşturması uzlaşma ile neticelenmemiş olmalıdır. dokuz. Geçici kayıt tarihi itibariyle herhangi bir siyasi partiye veya siyasi partilerin yan kuruluşlarına üyeliğiniz bulunmamalıdır. on. Alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamalısınız. on bir. Kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmalısınız. on iki. Sağlık yönetmeliği hükümleri hariç herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmalısınız. on üç. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu sonuçlanmalı ve son olarak da arkadaşlar on dört. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeliniz bulunmamalı. Evet arkadaşlar, bu şartları karşılıyorsa yapabilirsiniz. Peki P M O'larda nasıl bir eğitim ve işleyiş olur? Gelin sizlere biraz da bundan bahsedelim. Arkadaşlar, polis meslek yüksekokulları iki yıl süren bir eğitim programı sunar. Bu program teorik derslerin yanı sıra pratik eğitimleri de içerir. Öğrenciler hukuk, adli bilimler, polis taktikleri, arama ve el koyma prosedürleri, silah kullanımı, olay yeri inceleme gibi konularda ders alırlar. Ayrıca iletişim becerileri, liderlik yetenekleri, etik değerler ve insan hakları gibi konularda da eğitim programının bir parçasıdır. Polis meslek yüksekokullarında öğrenciler saha eğitimleri, tatbikatlar ve staj programlarıyla pratik deneyim kazanır. Bu, öğrencilerin gerçek hayatta karşılaşabilecekleri durumları simüle etmelerine ve polislik mesleğinin gerektirdiği becerileri geliştirmelerine olanak sağlar. Ayrıca öğrencilerin spor aktivitelerine katılmaları ve fiziksel olarak formda olmaları da önemlidir. Çünkü polislik mesleğinde fiziksel dayanıklılık önemlidir. Polis meslek yüksekokulları disiplinli bir eğitim ortamı sağlar ve öğrencilere mesleki değerlere saygı, sorumluluk duygusu, takım çalışması ve liderlik gibi önemli yetkinlikleri kazandırır. Ayrıca etik değerlere uygun davranışlar, hukukun üstünlüğü, insan haklarına saygı gibi temel prensipler de vurgulanır. Polis Meslek Yüksekokulu'nda öğrenciler polislik mesleği için gerekli becerileri ve bilgileri kazanmak için çeşitli aktiviteler ve eğitimlerle karşılaşırlar.
Peki polis okulunda yapılan aktiviteler nelerdir? bir. Teorik dersler arkadaşlar. Öğrenciler hukuk, adli bilimler, polis taktikleri, arama ve el koyma prosedürleri, silah kullanımı, olay yeri inceleme gibi konuları içeren çeşitli teorik derslere katılırlar. Bu dersler polislik mesleğinin temel prensiplerini ve yasal düzenlemeleri öğrenmeyi amaçlar. iki. Pratik eğitimler. P M Y O öğrencileri saha eğitimleri, tatbikatlar ve simülasyonlar yoluyla pratik deneyim kazanır. Örneğin suç mahalli inceleme, tutuklama teknikleri, keşif faaliyetleri gibi pratik becerileri uygulamalı olarak öğrenirler. Ayrıca silah kullanımı ve polis teçhizatının kullanımı gibi alanlarda pratik eğitimler alırlar. üç. Staj programları. P M Y O öğrencileri polis teşkilatının farklı birimlerinde staj yapma fırsatına sahiptirler. Bu stajlar öğrencilere gerçek polislik görevlerinde deneyim kazandırır ve mesleki uygulamaları daha iyi anlamalarını sağlar. dört. Beden eğitimi sağlar. dört. Beden eğitimi ve spor aktiviteleri. Polislik mesleği fiziksel dayanıklılık gerektirir. Bu nedenle P M Y O'da beden eğitimi dersleri ve çeşitli spor aktiviteleri düzenlenir. Öğrenciler fiziksel form ve sağlık durumlarını korumak için düzenli olarak spor yaparlar. beş. Mesleki değerler ve etik eğitimi. P M Y O'da mesleki değerlere saygı, etik davranışlar, insan haklarına saygı gibi konular üzerinde vurgu yapılır. Öğrencilere polislik mesleğinin gerektirdiği etik değerlere uygun davranışlar ve sorumluluk bilinci aşılanır. altı. İletişim ve liderlik eğitimi. İyi iletişim becerileri ve liderlik yetenekleri polis memurlarının etkili bir şekilde görev yapabilmesi için önemlidir. Bu nedenle P M Y O'da iletişim ve liderlik eğitimleri verilir. Öğrencilerin bu alanlarda yetkinlik kazanması hedeflenir. Bu faaliyetler P M Y O öğrencilerinin hem teorik bilgilerini hem de pratik becerilerini geliştirmelerini sağlar arkadaşlar. Bu şekilde polislik mesleğine hazırlanan öğrenciler mezun olduklarında toplumun güvenliğini sağlama ve suçla mücadele etme gibi önemli görevleri yerine getirmek için donanımlı hale gelirler. Mezun olduktan sonra polis meslek yüksekokullarından mezun olan öğrenciler Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı polis memuru olarak görev yaparlar ve toplumun güvenliğini sağlamak, suçla mücadele etmek ve halka yardım etmek gibi çeşitli görevleri yerine getirebilirler. Sonuç olarak polis meslek yüksekokulları polislik mesleğine adım atmak isteyen bireyleri yetiştiren önemli eğitim kurumlarıdır arkadaşlar. Bu okullar teorik ve pratik eğitimlerle öğrencilere polislik mesleğinin gerektirdiği bilgi, beceri ve değerleri kazandırmayı hedefler. Polis meslek yüksekokullarında eğitim alan mezunlar toplumun güvenliğini sağlama, suçla mücadele etme ve halka yardım etme gibi önemli görevleri yerine getirmek için donanımlı bir şekilde polis teşkilatına katılırlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda polis meslek yüksekokulu nedir, başvuru nelerdir gibi merak ettiğiniz ve bana sıkça sormuş olduğunuz birçok soruyu sizler için yanıtladım. Bu videomuz gibi polis okulunda merak ettiklerinizin serimizin devamı gelecek. Ama benden direkt olarak cevap almak istediğiniz diğer sorular için kanalımıza abone olup yorumlara yazabilir, Bizlere Instagram'dan D M gönderebilir veya sizler için açtığımız Telegram sunucumuza gelip birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.